Merhaba xmaxpro ailesi. Hemen önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum. Bakkt'ın vadeli Bitcoin sözleşmelerinin onaylandığı haberi. Sözleşmenin öne çıkan en önemli farkı da fiziksel Bitcoin'e dayalı olmaları. Yani %100 teminatlı gerçekleştirilecekler. Bitcoin ve kripto para ekosistemine ne gibi etkileri olur? Fikirlerimi paylaşmak istedim. Hemen başlayalım. İyi seyirler dilerim. Evet, Bakkt'ın resmi internet sayfasındayız. 23 Eylül tarihinde bir ay sonra yaklaşık Bitcoin vadeli sözleşmelerini başlatacaklarını duyurdular. Bilmeyenler için kısaca Bakkt'ın ne olduğundan ve geçmişinden de söz edelim. Dünyanın en büyük borsası New York Stock Exchange'in, yani New York Menkul Kıymetler Borsası'nın işletme şirketi olan ICE'in, yani International Exchange tarafından başlatılan bir kripto para varlık ekosistemi platformu, artık ne dersiniz burada. Geçtiğimiz Ağustos ayından bu yana tam bir yıl olmuş. İşte o günden bu yana kripto para ekosistemi tarafından yakından takip ediliyor. Hep de gündemde kaldı. Peki neden bu kadar önemli? Bir kere bu platformun üyeleri işte Starbucks, Microsoft gibi büyük kurumsal yatırımcılar, yani büyük şirketler, firmalar. Bakkt işlemlerinin özellikleri de işte burada güvenliğinden bahsetmiş, siber güvenliği sağlanmış, işte soğuk depolamalar sağlanmış. İşte bir diğer özelliği 30'dan fazla ülkeyi kapsayan bir ekosistem, lisanslı borsaları kapsıyor bu yapı. Üçüncüsü de işte alışverişlerde günlük hayatta kullanılabilir olmasını sağlayacak bir on-chain ödeme sistemi. Ve sonuncusu da yasallık konusunda tam regüle edilmiş, düzenlemeleri tamamlamış, bunları sağlamış pazarlarda, borsalarda işlemler söz konusu. Yani özetle trade için, alsat için bir borsa ve alışverişlerde kullanılacak çok iyi bir cüzdandan söz ediyorlar. Şimdi CoinDesk'te yer alan haberde Bakkt'ın CEO'su Kelly Loeffler'in konuyla ilgili yorumlarına yer vermişler. Kurumsal yatırımcıların kripto paralara yatırım yapma konusundaki en büyük kaygıları biliyorsunuz spekülasyonlara açık bir yapı, işte volatil bir pazar ekosistemi ve yasa olarak herhangi bir düzenleme olmayan bir kripto para ekosisteminden söz ediliyordu. Basit bir örnek verirsek mesela 500 katı kaldıraç işlem yapılması fiziksel olarak gerçek Bitcoin'i karşılamıyordu. İşte buradaki durumda kaldıraç olayı söz konusu değil. Zaten sadece günlük ve aylık vadeli opsiyonları olacakmış ve dediğim gibi bunlar %100 Bitcoin teminatlı olarak gerçekleştirilecek. Yani birebir Bitcoin karşılığı olacakmış. Peki bu durum kripto para ekosistemine ne kazandırır? Blok ekonomide yer alan bir haber yine. Bir kere hiç şüphe yok ki olumlu etkileri çok daha fazla olacaktır. Birincisi kurumsal yatırımcı daha fazla kripto para yatırımı yapmak için piyasaya girecek ve haliyle de bireysel yatırımcıların da piyasaya girişi hızlanacak bu durumda. Yani bir sonraki Bitcoin rallisinin tetikleyicisi olabilir. Bunun etkilerini önümüzdeki aydan itibaren görebiliriz. Hatta altcoin vadelilerinde Başlatma ihtimali söz konusuymuş. Burada altcoin'lere de ilgi artar. İşte kripto paraların günlük hayatta alışverişlerde güvenli ve rahat bir şekilde kullanılması sağlanabilir. Yani genel olarak ekosisteme yeni bir standart getirebilir. Bakkt platformu ve güven ortamının sağlanmasını da teşvik edebilir. Olumsuz tarafı var mı derseniz tabii ki var. Bence bu defa kurumsal yatırımcının fiyatı yönetme gücü olacaktır. Çünkü bu platformdaki fiyat esas alınacak bence. Yani yasal olarak regüle edilmiş bir borsada yapılan işlemlere göre fiyatın belirlenmesi bütün ekosistem tarafından kabul görecektir diye düşünüyorum. Yani şu anda long short pozisyonlara göz attığımızda iki katı long pozisyonların daha fazla olduğunu görüyoruz. Yani burada BitMEX ve Bitfinex önemli iki borsanın verilerinden yola çıkılıyor. Herkes Bitcoin'in fiyatının eninde sonunda uzun vadede yükseleceğini düşünüyor. Long pozisyon açmış buna göre de. Burada long pozisyonlar 580 milyon dolar %66'sı yapıyor. Short pozisyonlarda 290 milyon dolar %33 yapıyor. Bakkt platformunda yaşanacak bir sorun ya da müdahale ile balinalar tarafından bu longların patlatılması söz konusu olabilir. Ama sonuçta bardağın dolu tarafından bakarak olumlu bir gelişme ve önemli bir basamak olduğunu söylemek çok daha doğru olacaktır. Bakkt ile ilgili söylemek istediklerim de bunlardı. Her zaman olduğu gibi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bol kriptolu günler dilerim. Bol kazançlar, hoşçakalın.